Her gün yoga yapmak faydalı mıdır? Bu yazının konusu her gün yoga yapmalı mısın? Yoga yapmak zararlı mıdır gibi soruların cevabını arıyor. Güçlü kalmaya yönelik egzersizler söz konusu olduğunda çok azı yoga kadar uzun süredir var olmuştur. Yaklaşık 5000 yıl önce Hindistan'da ortaya çıktı ve bugün dünyanın dört bir yanındaki insanlar tarafından uygulanmaya devam ediyor. Halihazırda düzenli bir yoga pratiği olan biriyseniz, muhtemelen hayatınızı iyileştirmenin birçok yolunu zaten fark etmişsinizdir. Ve henüz düzenli bir yoga alışkanlığınız yoksa ancak başlamayı düşünüyorsanız normal yoganın sağlığınızı iyileştirmenize yardımcı olabileceği tüm yolları öğrenmek sizi şaşırtabilir. Her gün yoga yapmanın kaslarınız üzerinde nasıl bir etkisi var? Her gün yoga yaptığınızda vücudunuza neler olduğunu öğrenmek için lütfen videoyu izlemeye devam edin. Her gün yoga yaparsanız bağışıklık sisteminiz iyileşebilir. Yılın zamanı ne olursa olsun mutlaka hasta olan biri misiniz? Konsantrasyonunuzu geliştirmek mi istiyorsunuz? O zaman her gün yoga yapın. İş, aile hayatı ve okul yükümlülükleriyle boğuşurken odaklanmanın zor olabileceği bir sır değil. İster evden çalışıyor olun, ister işinize saatler ayırdıktan sonra gevşemeye çalışıyor olun, dikkat sürenizi korumak bazen devasa bir görev gibi görünebilir. Kendinizi kitabınızı okumakta zorlanırken buluyorsanız, bir yoga pratiği başlatmak yeniden merkezlenmenize yardımcı olabilir. Sertifikalı bir yoga öğretmeni olan Nadia, yoga asana uygulamasının belirli biçimleri fiziksel, kişisel gelişim ve bağlılık gerektirir diyor. Yoga asana pratiğinize sürekli bağlılık, zihninizi hedeflerinize ulaşmak için eğitirken hayatınızın diğer alanlarında yüksek düzeyde odaklanma ve adanmışlığa yol açabilir. Yoga, sarsmadan, vurmadan veya ağırlık kaldırmadan kasları çalıştırmanın en iyi yollarından biridir diye devam ediyor. Yani eklem ağrısı veya yaralanma nedeniyle bu egzersizlerde sorun yaşıyorsanız cevap yoga olabilir. Her gün yoga yaptığınızda endişenizle mücadele edebilirsiniz. Ulusal Ruh Sağlığı Enstitüsü'ne göre Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yetişkinlerin yaklaşık %30'u hayatlarının bir noktasında anksiyete bozukluğuyla boğuşacak. Ek olarak kadınların anksiyete bozukluğu geliştirme olasılığı erkeklerden daha fazladır. Bu da kadınları panik atak, travma sonrası stres, sosyal kaygı, agorafobi ve daha fazlası için daha fazla risk altında bırakır. Her gün yoga yapmak kaygıyı azaltır. Çünkü o an için dikkatli olursunuz. Bu, düşüncenizin kontrolden çıkmasını engelleyen nefesiniz, düşünceleriniz ve hareketleriniz arasındaki birlik sayesinde olur.
Her gün yoga yaparsanız kilo verebilirsiniz. Yoga zayıflatır mı sorusunun en net cevabı. Son zamanlarda tartıya çıktığınızda gördüğünüz sayı sizi hayal kırıklığına uğrattı mı? En sevdiğiniz elbiseye tekrar sığabilmek için zayıflamanın bir yolunu mu arıyorsunuz? Healthline'a göre yoga kilo verme yolculuğunuzda size yardımcı olabilir. Her gün yoga yaparsanız daha iyi uyuyabilirsiniz. Geceleri uykuya dalamamak ve sabaha kadar uyumamaktan daha sinir bozucu birkaç şey vardır. Healthline'a göre zayıf uyku kalitesinin depresyon ve yüksek tansiyon gibi rahatsızlıklarla bağlantılı olduğu göz önüne alındığında yoga yapmak size iyi gelecektir. Güvenli bir çalışma düzenine sahip olduğunuzdan ve telefonunuza bakarken boynunuza dikkat etmenin yanı sıra düzgün bir duruşa sahip olmanızı sağlamanın bir yolu her gün yoga yapmaya başlamaktır.